Merhaba, ben Emir. Çocukluğumda dayımların Almanya'dan gelişini beklemek çok keyifli oluyordu. Beni en çok heyecanlandıran şey ise kuzenimin her gelişinde yeni bir Nintendo konsoluyla gelmesiydi. O yaşlarımda kuzenimle beraber konsolda oyun oynamak, daha doğrusu benim oynamam için onun sıra vermesini beklemek bana çok iyi hissettiriyordu. O Game Boy'un gri klasik rengi, oyun kasetlerinin arkasına takılması ve bir sürü çocukken sevdiğim animasyonun oyunlarına sahip olması, cepte taşınabilecek kadar küçük olan cihazın sadece oyun oynamak için üretilmiş olması beni çok etkiliyordu. Her ne kadar bu deneyimi sadece yazdan yaza yaşayabiliyor olsam da dayımların Almanya'ya her döndüğü an bir sonraki gelişlerini dört gözle bekliyor oluyordum. Çünkü o Nintendo konsolunu tekrar elime almak istiyordum. O zamanlar aslında hala daha Nintendo konsolları Türkiye'de çok erişilemez gözüküyor. Bunun sebebi konsolun ve oyunların çok pahalı olması ve Türkiye'de bir oyuncu kitlesini oluşturamamış olması tabii ki. O zamanlar o küçüklük aklımda her ay belki bana da bir Game Boy getirirler diye dört gözle bekliyordum dayımların gelmesini. Ama seneler geçiyordu ve kuzenim her geçen sene yeni çıkan Nintendo konsoluyla gelmesine rağmen bana eski Game Boy bile getirilmedi. O zaman tabii ki idrak edemiyordum bunun saçma bir şey olduğunu veya böyle bir şey ummanın saçma bir şey olduğunu. Beklenti içinde oluyordum sürekli. Büyüdükçe gerçekler ve ihtimaller benim için daha belirgin olmaya başladı ve Türkiye'de yaşayan orta halli bir ailenin çocuğu olarak bir Nintendo konsoluna sahip olmanın ne kadar lüks bir şey olduğunu yavaşça fark etmeye başladım. Ama Nintendo dünyasına, oyunlarına ve markasına hep ilgim oldu ve uzaktan takip ettim sürekli. Ve sonunda kendi paramı kazanmaya başladığımda fark ettim yetişkin olarak kazandığım parayı harcamanın ne kadar zor olduğunu. Sürekli takip ediyordum. Belki güzel bir fırsat olur, uyguna denk getiririm ve alırım diye. Ama bu beklemelerim uzadıkça uzadıkça artık Nintendo Switch 2'nin çıkacağı zamana kadar ertelenmiş oldu. Ve benim bu Nintendo sevdam artık sevdadan çıkıp çocukluk travması haline geldi. Ben de sonunda bu satın alımı yapmaya karar verdim. Ama stratejik davranarak yeni modeli beklemeye ve bunun için para biriktirmeye başladım. 5 ay önce Haziran'da yeni konsol yayınlandığında ben de Mario Kart'lı bundle'ı aldım. Daha önceki konsollara sahip olmasam da onlar hakkında bir fikrim vardı. Elime almışlığım ve görmüşlüğüm vardı. O yüzden bu konsolu elime aldığımda hissettiğim ilk şey ne kadar büyükmüş oldu. Gerçekten devasa bir cihaz. Nintendo sanırım artık oyuncuların konsolu nasıl taşıyacaklarını umursamıyor olacak ki bu kadar büyük bir cihaz yapmaya karar vermişler. Gerçi ben bu cihazı bir yere taşımak istediğimde zorlanmadım ama günlük kullanımda da sürekli yerini değiştirmediğimi belirtmem lazım. Malzemesi her ne kadar plastik benzeri bir malzeme olsa da elde kaliteli hissettiriyor. Konsol savaşları sırasında Nintendo, Xbox ve PlayStation'ı kaybetmeye başladığını fark ettiği an yeni bir kitle arayışına girdi. Daha geniş bir kitle arayışına girdi. Ve bu kitleyi de aslında kendini spesifik olarak oyuncu diye nitelendirmeyen insanlarda buldu.
Bunu da şu şekilde yaptı. Yeni bir oyun konsolu çıkarttı ve bu oyun konsolunu kontrol etmek için kullandığımız cihazı aile içerisindeki herkesin zaten çok iyi bildiği bir şeye benzetti. Bir kumandaya. Ve bu sayede insanların yeni bir şey öğrenmeye çalışmasına gerek olmadı ve bu yaşlı insanların daha çok hoşuna gitti. Ve bu konsolla beraber gelen ve öğrenmenize hiç gerek olmayacak kadar kolay olan oyunlar herkesin nasıl kullanacağını bildiği kumandayla birleşince birden ailelerin eğlencesi haline gelmeye başladı. Bu şekilde Nintendo ailelerin çok aşina olduğu bir konsol haline geldi. Ve bu sayede ailelerin çocuklarına ilk konsolu almayı düşündükleri zaman akıllarına gelen ilk şey Nintendo oldu. Çünkü Nintendo çocuklar için zararlı içerikler içermiyordu. Basit, keyifli ve herkesin eğlenebileceği oyunlar sunuyordu. Yani en azından Asya, Avrupa ve Amerika'da, Türkiye'de bunun etkisini çok göremedik maalesef. Ailelerin bu algısını kullanmayı Nintendo hiçbir zaman bırakmadı. Bu nedenle ürettiği cihazlardaki renkler hep çok canlı ve çok eğlenceli gözüküyordu. Tam olarak çocuklara hitap edecek şekilde. Ama Nintendo Switch 1 ile neyi başardığını farkına vardı ve artık kitlesini kaybetme endişesi yaşamıyor. Ve kitlesinin de artık yaşsal olarak büyüdüğünün farkına vardı. Bu nedenle yeni konsolunda artık farklı bir renk paleti kullanıyor. Ve açıkçası bu renk paleti önceki cart renklere göre benim çok çok daha fazla hoşuma gitti. Nintendo bu konsolla beraber Joy-Con'ları da yeniden tasarladı. Biliyorsunuz eskiden tepeden bir raya kaydırarak takılıyordu. Şimdi ise manyetik olarak çalışıyorlar. Ve söylemem <laughs> gerekir ki gerçekten elde çok sağlam hissettiriyor. Nintendo aynı zamanda cihazın arkasındaki standı da daha büyük ve daha stabil hale getirdi. Ve birçok farklı pozisyonda durabiliyor. Bu sayede masa üstünde oyun oynamak istediğinizde size daha fazla pozisyon imkanı sunuyor. Yeni ekran LED ekran yani. OLED'den sonra bir basamak aşağı düşürmüş gibi hissetse de bize görüntünün çözünürlüğü, renklerin canlılığı sayesinde bence bunu telafi ediyor. Benim maalesef benim kadar oyun oynamaktan keyif alan bir arkadaş grubum yok. O yüzden PlayStation 5'ime de belki benimle birlikte oyun oynamak isterler diye ikinci <laughs> kolu almış olsam da o ikinci kol şarj cihazında sadece toz tutuyor. Ama Nintendo ile beraber bu olay tamamen değişti. Çünkü Nintendo'nun özellikle kendi oyunlarını öğrenmesi çok kolay ve herkese hitap edecek kadar eğlenceli ve aynı zamanda çok neşeli bir oynayış sunuyor. Ben bu cihazı aldığımdan beri ne zaman arkadaşlarım bana gelse beraber en azından bir kez Mario Kart oynar olduk mesela. Bu benim açımdan cihazla ilgili çok artı bir özellik. Çünkü hepimiz biliyoruz ki tek başına oyun oynamak her zaman çok iyi hissettirmiyor. Nintendo Switch'e sahip olduğum 5 aylık süreçte Zelda Breath of the Wild oynadım, Mario Kart oynadım, Mario Wonder oynadım, Animal Crossing oynadım, Harry Potter Lego'yu oynadım. Ama oynadığım tüm bu oyunların arasında bana en çok keyif veren oyun Anomaly Agent oldu. Yerli ve milli duygularım kabardığı için midir bilmiyorum neden. Gerçekten oyun bana çok keyif verdi ve Nintendo'da aynı zamanda bitirdiğim ilk oyun oldu. Oyun bana gerçekten boş zamanımı doldururken keyif aldığımı hissettirdi. Metinler de çok keyifli ve zekice yazılmıştı ve oynanış da çok keyifliydi. Bütün bunlar birleşince Ben de boş zamanlarımda sürekli kendimi bu oyunu oynarken buldum. Bunun dışında cihazı istediğim zaman herhangi bir yere taşıyıp taşıdığım <laughs> yerde oyun oynamaya devam edebiliyor olmak çok büyük bir özellik. Başta da söylediğim gibi sadece oyun oynamak için yapıldığını bildiğim bir cihaza sahip olmak çok hoş. Ama cihazı elime alıp oyun oynamaya başladığım an sanki bataryayı süpürgeyle çekiyormuşum gibi hızlı bir şekilde azalmaya başlıyor. Ve grafik olarak güçlü oyunları oynamak isterseniz bu durum dramatik bir şekilde daha kötü hale geliyor. Hatta cihazın performansı bile birazcık düşüyor. Bu noktada maalesef tam olarak anlayamadığım bir şey var. Evet tamam, diğer konsollara sahip olmayan insanlar için bu bilgisayar kalitesindeki oyunları elimizde oynayabilme özelliğini sunması cihaz için artı bir özellik. Ama bu oyunlar bu cihazda güzel gözükmüyor. Grafikler ağır bir darbe yemiş olarak geliyor ve bu oyunları oynayabilmek için konsolun tam performansından yararlanmak isterseniz konsolu dock'a takmanız gerekiyor. Dock'a taktığınız anda da 55 inç devasa bir televizyona görüntü yayılıyor ve küçük ekranda gördüğümden bu sefer daha da kötü görmeye başlıyorum. Çünkü büyük ekranda her detay daha fazla göze batıyor. Bu yüzden şunu sürekli sorguluyorum. Eğer ben bu oyunları oynamak istiyorsam neden ben bunları Nintendo'da oynayayım ki? Yani bir PlayStation'ım varsa. Tabii başka konsol olmayan insanlar için bu anlaşılabilir bir durum. O yüzden bu cihazı alırken aklınızda şöyle bir düşünce varsa, Cyberpunk veya Hogwarts Legacy gibi oyunları da oynarım diye düşünüyorsanız bunu aklınızda tutmanızda fayda var. Çünkü bu oyunları oynayabileceğiniz daha iyi bir bilgisayarınız veya başka bir konsolunuz varsa oyunları Nintendo'da oynamak size pek keyif vermeyecektir. Ya da satın alım sırasında bilgisayar ve PlayStation almak daha mantıklı gelebilir. Çünkü daha fazla çeşitlilik sunuyorlar oyun açısından. Ama ne yazık ki bu Nintendo'nun kendi ürettiği oyunları başka hiçbir yerde oynamak mümkün değil. Ve benim de bu konsolu almaktaki ana sebeplerimden birisi buydu. Mario Kart'ta arkadaşlarınızla yarışmak, Animal Crossing'de onların köylerini ziyaret etmek ve bunun gibi şeyler başka hiçbir konsolda deneyimleyemeyeceğiniz tecrübeler. Tabi bunları beraber oynayacak arkadaşlarınız varsa. Eğer 30 yaşınıza 20 yaşınızda olduğunuzdan daha yakınsanız bazen eskiden arkadaşlarınızla saatlerce oyun oynadığınız zamanları yüzünüzde buruk bir tebessümle hatırlarsınız. En azından benim için durum böyle oldu. Çevremdeki insanların sabah 9 akşam 6 çalışmak zorunda olmadığı, yarınım nasıl olacak endişesiyle bırakın oyun oynamayı, kendilerine bile vakit ayıramadıkları zamanların olduğunu bilmediğim günleri çok özlüyorum. Nintendo ile gerçekten çok keyif almış olsam da ve aynı zamanda bu cihaz benim bazı çocukluk travmalarımı da iyileştirmiş olsa, cihaza sahip oluşumun 3. ayından itibaren onu çok fazla kullanmamaya başladığımı fark ettim. Çünkü hayat eskisi gibi günün büyük çoğunluğunda yapmam gereken hiçbir şeyin olmadığı eğlence ve sorumsuzluk <laughs> parkı değil. Ve maalesef ödemeniz gereken faturalar, geçindirmeniz gereken ev, beslemeniz gereken bir boğaz olduğu zaman oyun oynamak her ne kadar günün stresini üzerinizden alabiliyor olsa da Gün geçtikçe daha az yapmaya başladığınız bir aktiviteye dönüşüyor. Beni yanlış anlamayın, Nintendo gerçekten çok güzel bir cihaz üretmiş ve her ne kadar Switch 2 için özel oyunlar çok fazla çıkmamış olsa da Switch 1'in kütüphanesi o kadar geniş ki bu cihaza sahip olursanız performans ve oyun açısından hayal kırıklığına uğrayacağınızı düşünmüyorum. Peki ben mi ne yapacağım? Uzun süredir bu cihazı kullanmıyor olsam da içimdeki çocuk Emirhan'a olan şefkatimden olsa gerek onunla küçük bir anlaşma yaptım ve oynamıyor olsam bile bu cihaza sahip olmam gerektiğine karar verdim. Nasıl küçüklüğümde ben her yaz onun bana gelmesini beklediysem şimdi de onun çantasının içerisinde oturup acaba ben ona gidecek miyim diye sürekli sorgulamasının canilik olmayacağı kanısına vardım. Aralıkta Bursa'ya gidiyorum ve bu cihazı yanıma alıp orada onu yeğenlerimle tanıştırabilirim. Eminim onlar cihaza verdiğim paranın suyunu sıkacak derecede iyi bir şekilde kullanacaklardır. Bana da yolda eşlik etse yeter. Şimdilik benden bu kadar. Yakında görüşmek üzere.